Sorumuza geçiyoruz kıymetli izleyenlerimiz. Benim fındık bahçelerim var. Fındığı toplayıncaya öşrümü veriyorum. Sonradan bu fındıkları satıyorum. Aldığım paranın hepsini tüketemiyorum ve üzerinden sene geçiyor. Bir daha zekat vermem gerekir mi diye sormuşlar hocam.
Yine fıkıhta e, bir malda hem öşür hem zekatın toplanılmayacağından bahsedilir. Ancak burada e, normalde toprak mahsulü diye bahsettiğimiz mahsuller eğer kişinin şahsi malıysa, devlet malı değil de kendi tapulu malıysa buradan elde etmiş olduğu mahsulün belli bir miktarını öşür adı altında vermesi gerekir.
Evet hocam.
İşte sulamasını kendisi yapıyor veya yapmıyor, onda bir veya yirmide bir oranında bunu verecektir. Bu arkadaşımız diyor ki bunu verdim. Bunu verdikten sonra elimdeki fındığı paraya çevirdim. Hı hı. Veya mahsulü paraya çevirdim. O parada nisap miktarı bir para. Bunun da ayrıyetten zekatını verecek miyim? Bu para biraz önce yani bir evvelki sualin cevabında bahsettiğimiz üzere mali müstefat kabilindendir. Ne demek mali müstefat? Sene içinde elde edilen para gibidir. Dolayısıyla eğer siz başka zekata tahallük eden bir malınız yok ise, bu para ilk defa böyle bir paraya sahip olduysanız ve bu da nisapsa bu paranın üzerinden sene geçtiği zaman zekatını vereceksiniz. Ama sizin zaten kenarınızda bir e, zekat miktarı, nisap miktarı paranız var idi veya altınız, gümüşünüz var idi veya ticari malınız vardı ve senenizin gelmesine iki gün kala, üç gün kala elinizdeki fındığı da sattınız, paraya çevirdiniz. O para da oraya katılır, onun da zekatı verilecektir.
Evet.
İnşallah anlaşılmıştır ki buna dair de aslında e, İmam Muhammed'in e, Kitab-ı Asıl adlı eserinde açık ve net bir şekilde ifade etmiştir.
Evet hocam.
Yani e, zekat ile öşrün toplanmaması bu manada bizim aldanmamıza vesile olmasın. Çünkü aynı cins değildir. Ama fındık olarak elinde kalsaydı zaten zekata tabi olmayacaktı ama onu paraya çevirdiyse o para sene içinde elde edilen para şeklindedir.
Evet.
Ee, başka parası yoksa senesi geldikçe zekatını verecektir. Başka malı var ise ve o malın da zekat senesi geldiyse bu da oraya katılır, onun da zekatını verecektir.
Evet.